Merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün Backrooms'u yazmaya devam edeceğiz. Kaçıncı bölümde kalmışız? Bir onu bakalım. Bu ne be? Evet. Aman, hapşurmasıyla. Bu ne be? Evet, videolar. En sonki Backrooms videomu bulalım. Evet. Levellerimize devam ediyoruz. En son beşi yapmışım arkadaşlar. O zaman altıncı seviyede kalmışız. Back A back La Backrooms nasıl yazıldığını unuttum. Backrooms level list Lost yazdım ya. Evet, burası. Türkçe'ye çevirelim. Işıklar söndü adlı seviye. Yes. Seviye altı Enter the Backrooms'un yedinci seviyesidir ve birçok insanın kaybolduğu yerdir. Tanım. altıncı kat beton zeminli ve koyu renkli ahşap, ahşap duvarlı rastgele bölünmüş odalar olarak görünür. Seviyenin kendisi herhangi bir ışık kaynağından yoksundur. Büyük ve küçük borular, borunun renkleri gri, koyu gri ve kırmızı arasında değişen tavana tutturulmuştur. Kutular bu seviyede çok azdır. altıncı seviyenin ambiyansı ürkütücü yankılanan bir ambiyansla oluşur. Fotoğraf bir tane. La bu çıktı. Dur. Bu seviyenin alt seviyeleri hakkında bilgi ve gerek yok. Varlıklar dillik. Seviye altıda şu anda rastgele meydana gelebilir yalnızca bir olay var. Bu olay oyuncunun akıl sağlığının bitene kadar zamanla tükenmesini içerir. Girişler. beşinci seviyede bir kapı kullanmak sizi buraya getirecektir. dördüncü seviyede bir kapı kullanmak sizi buraya getirecektir. The Electro Space'te bir kapı kullanmak sizi buraya getirecektir. yedinci seviyede bir vadi kullanmak sizi buraya getirecektir. on altı seviyedeki kapıların sizi buraya getirme şansı yüzde yirmi. Sizi buraya getirecek altı numaralı kapılardan yirmi birinci katta altıncı kata girme şansı bir şey bir şeydir. Çıkışlar. Bir trapdoor bulmak sizi seviye eğlencesine yol açar.
altmış bin birim yürümek seviye yediye götürür. Bir vadi kullanmak sizi be- seviye beşe geri götürür. İpuçları. Seviye altı delilik oranını arttırır. Bu yüzden dikkatli olun. Kitapları ve şekeri iyi kullanmak bir delilik tarafından incinmekten kaçınmanıza, kitapların önüne medita- meditasyon yapmaktan kaçınmanıza ve şekerin kaçmak için kullanmasına yardımcı olacaktır. Tamam. Şimdi sırada seviye yedideyiz. Seviye yedi Enter the Backrooms'un sekizinci seviyesidir ve hareketin su tarafından engellendiği yerdir. Tanım. Seviye yedi ayak seviyesinde birçok boru ve su ile kanalizasyon benzeri bir seviye olarak görünür. Seviye yedinin kendisi herhangi bir ışık kaynağından yoksundur. Çoğu zaman boş olduğu için kutular azdır. yedinci seviyenin ambiyansı ürkütücü yankılanan bir ambiyanstan oluşur. Bu seviyenin alt seviyeleri hakkında bilgi için gerek yok buna. Varlıklar, donuklar, kümeler, gülücükler, partiye gidenler, asansörler, ölüm güveleri, delilik. Olaylar. Seviye yedi şu anda rastgele meydana gelebilecek yalnızca bir olay var. Bu olay tamamen değil, tavana yakın yükselen su seviyesini içerir. Etkinlik sırasında oyuncu etkinlik sona erene kadar sprint veya ara buluculuk yapma, yapamayacak. Girişler. altıncı seviyede altmış bin birim yürümek sizi buraya götürecektir. Sizi buraya getirecek olan yedi numaralı yirmi birinci kattaki kapılardan yedinci kata girme şansınız bir şey bir şeydir. sekizinci seviyede bir vadi kullanmak sizi buraya getirecektir. on birinci seviyede rögar kapağı kullanmak sizi buraya getirecektir. Çıkışlar. Bir kapıyı kullanmak sizi dördüncü seviyeye götürecektir. Bir vadi kullanmak sizi altıncı seviyeye geri götürecektir. Rögar kapağı kullanmak sizi sekizinci seviyeye götürecektir. İpuçları. Rögar kapakları genellikle kavşakların ortasında ortaya çıkar ve her zaman zeminin ortasında ortaya çıkar. Deadmond'lardan kaçmayı öğrenmek bu seviyeyi tamamlamak için çok faydalıdır. Çünkü çok sayıda dolar vardır ve seviye el fenerini kullanışlı hale getirecek kadar karanlıktır. Şimdi seviye sekiz. Seviye sekiz Enter the Backrooms'un dokuzuncu seviyesidir ve birçok kişinin sona ulaşamadan pes ettiği yerdir. Tanım. Seviye sekiz destek olarak tünelin etrafında bir bayır şaftı bulunan zifiri karanlık bir mağara olarak görünür ve herhangi bir ışık kaynağından yoksundur. Seviye boyunca birçok tünel çıkmaza yol açabilir. Harita boyunca kutular nadirdir ancak çoğu zaman boştur. sekizinci seviyede ambiyansı ürkütücü yankılanan bir ambiyansta oluşur.
Bu seviyede alt seviyeleri gerek yok. Varlıklar, doduklar, kümeler, gülcükler, partiye gidenler, ölüm güveleri, duyarlı yaratıklar, delilik. Olaylar. Seviye sekizde şu anda rastgele meydana gelebilecek yalnızca bir olay var. Bu etkinlik bir uğultu sesi çıkarırken ve oyuncuların yönünü değiştirirken tüm öğelerinizin kaybolmasını içerir. Seviye sekizi geçmenin sonraki etkisi. Seviye sekizden çıktıktan sonra seviye ana menüden merkezi kilidi açılacak ve seviye sıfırda ve sıfırda negatif seviyelere gidebileceğiniz ve artık seviye anahtarlarını da açabileceğiniz vadiler açacaktır. Girişler. Seviye yedi Rüzgar kapağına girmek sizi buraya getirecektir. dokuzuncu seviyede bir vadi kullanmak sizi buraya getirecektir. Sizi buraya getirecek olan sekiz numaralı yirmi birinci kattaki kapılardan sekizinci kata girme şansınız bir şey bir şeydir. İpuçları. Çıkışlar. Bir dakika bir dakika ne oldu? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Çıkışlar. Bir vadi kullanmak sizi yedinci seviyeye geri götürür. Yürüme yüz bir şey bir şey birimleri sizi dokuzuncu seviyeye götürür ve sekizinci seviyeye ilk kez geçerseniz bir ağır sahne başlar. Seviye sekiz ipuçları. Seviye sekizde ilerleme elde etmek için herhangi bir vadiyi bir kaydetme noktası olarak kullanmanız şiddetle tavsiye edilir. Çünkü bu son kaydettiğiniz konumda tasarruf sağlar. Ardından oyundan çıkıp yeniden katılırsınız. Ardından sekizinci seviyeden kurtulana kadar <clears throat> aynı yöntemi tekrar tekrar yapmaya devam edin. Şimdi sıra seviye dokuzda. Seviye dokuz tüm gördüğünüz evler olduğu Enter the Backrooms'un onuncu seviyesidir. Tanım. dokuzuncu kat, kat boyunca kara bir bulutun asılı olduğu birçok farklı türden evin bulunduğu bir banliyö olarak görünür. Kutular yalnızca seviyelerin hanelerinde nadiren ortaya çıkar. Seviye dokuzdaki ambiyans, lamba direklerinden gelen uğultu seslerinden ve ürkütücü yankılanan bir ortamda oluşur. Alt seviyeleri gerek yok. Varlıklar. Donuklar, kümeler, gülcükler, partiye gidenler, gözücü yarıkları, delilik, haşlanmış. Seviye dokuzda olaylar. Seviye dokuzda şu anda rastgele meydana gelebilecek yalnızca bir olay var. Bu olay sizi rüzgarın gittiği yöne doğru çeken ve ters yöne gitmenize izin vermeyen güçlü bir rüzgar içerir. <coughs> <clears throat> Girişler. sekizinci seviyede yüz bin birim yürümek sizi buraya getirecektir. onuncu seviyede bir vadi kullanmak sizi buraya getirecektir. Seviye on birde bir kapı kullanmak sizi buraya getirecektir. Sizi buraya getirecek olan dokuz numaralı yirmi birinci kattaki kapılardan dokuzuncu kata girme şansınız bir şey bir şeydir. Çıkışlar. Büyük bir ahşap elektrik direği kullanmak sizi onuncu seviyeye götürecektir. Bir vadi kullanmak sizi sekizinci seviyeye geri götürür. İpuçları. Çıkış bulmayı kolaylaştırmak için oluşturma mesafenizi arttırın. Çıkışlar ortaya çıktıktan sonra yüz bir şey birimde görünmeye başlar. Şimdi seviye on. Seviye on Enter the Backrooms'un on birinci seviyesidir ve tek gördüğünüz bir alandır. Tanım. Seviye on birçok saman balyası, buğdaylı yerler, sokaklar ve çitleri süslenmiş açık, çorak bir alandır. Kutular yalnızca onuncu seviyedeki yapıda ortaya çıktıkları için azdır. onuncu seviyede ambiyansı ürkütücü yankılanan bir ambiyansta oluşur. Alt seviyelere gerek yok. Varlıklar, donuklar. Seviye onda şu anda rastgele meydana gelebilecek yalnızca bir olay var. Bu olay gökyüzünün kırmızıya dönmesi ve ekranın sallanması neden olur. Etkinlik, etkinlik bitene kadar oyuncunun etrafında birçok dıldır oluşturacak. Girişler. dokuzuncu seviyede bir telefon direğiyle etkileşime geçmek sizi buraya getirecektir. on birinci seviyede bir yarık kullanmak sizi buraya getirecektir. Çıkışlar. Bir kulübeye bağlı bir kapı bulmak seviye on bire götürecektir. Bir yarık kullanmak seviye dokuza götürecektir. İpuçları. Seviye on olay dışında çoğu zaman güvenli kabul edilir. Evet. Şimdi seviye on bire gideceğiz. Seviye on bir nerede? Bir dakika ya. Bu ne be? dokuzuncu seviye buydu. Değil mi? Evet. dokuz seviye bu. onuncu seviyede zaten şu evler tamam, bu da doğru. İşte ben niye on bire geçemiyorum? Allah Allah. Çok şaşırtıcı bir şey bu. O zaman seviye on bir abi, çünkü seviye on bir burada. Allah Allah. Acaba bir hata mı oldu ki?
Seviye on bir. Seviye on bir binaların gökyüzüne doğru uzandığını gördüğünüz Enter the Backrooms on ikinci seviyesidir. Tanım. Seviye on bir binalar ve gökdelenlerle dolu sonsuz bir şehirdir. Tüm binaların bir girişi vardır. Yani girebilirsiniz ve binanın içinde ortada bir asansör göreceksiniz. Asansörler katlara inip çıkabilmektedir. Çoğu binanın girişinde zeminde renkli bir tabela ve rastgele harflerle yazılmış bir yazı bulunur ve binaların taş benzeri bir dokuya sahip olduğu yerler de olabilir. Kutular yalnızca on birinci seviye yapılarında ortaya çıktıkları için nadirdir. on birinci seviye ambiyansı ürkütücü yankılanan bir ambiyansla oluşur. Varlıklar. Seviye on bir etkinlik etkin değilken varlıkların çok düşük olduğu bir yumurtlama oranına sahiptir. Dollars normal yumurtlama şansı bir şey bir şey etkinlik sırasında yüzde yirmiye yükselir. Kümeler, gülcükler, partiye gidenler, gözcü yarıkları, Facelick, hem sokaklarda hem de binaların bazı katlarında dolaşan delilik, olaylar. Seviye on birde şu anda rastgele meydana gelebilecek yalnızca bir etkinlik var. Bu etkinlik bu gece bir siren sesi çalarak günün hemen dönmesi içerir ve varlıkların seviye boyunca yumurtlama, yumurtlamasını sağlar. Bu etkinlik sona erene kadar tüm bina giriş işaretleri siyah zemin üzerine kırmızı run olarak yazılacaktır. Girişler. Seviye onda bir kapıdan girmek sizi buraya getirecektir. on ikinci seviyede bir yara, yarığa girmek sizi buraya getirecektir. Seviye on dokuzda bir karanlığa düşmek sizi buraya getirecek. yirmi beşinci seviyede sarı Atari makinesi D sıralaması almak sizi buraya getirecektir. Çıkışlar. Binaların içindeki asansörlere girmek sizi yüzde yirmi ihtimalle kat bir, kat üç, kat beş ve yüzde kırk ihtimalle on üçüncü kata götürür. Ara sokaklardaki kapılardan girmek sizi dokuzuncu seviyeye götürmek için yüzde elli şansı ve on beşinci ve on yedinci seviyeye götürmek için yüzde yirmi beşinci saat, yüzde yirmi beş şansa sahiptir. Bir yarığa girmek sizi onuncu seviyeye geri götürecektir. Düşerek ölürseniz seviye on birde yeniden doğmak yerine seviye sıfıra gideceksiniz ve oyununuzu kaydedecek anahtarınız olmadığı sürece ilerlemenizi etkili bir şekilde sıfırlayacaksınız. Bir T V ile etkileşime girerseniz sizi seviye on ikiye götürür. Rögardan girerseniz sizi seviye yediye götürecektir. İpuçları. Mavi bir ışık bina, mavi bir ışık bir binanın içinden geçip aniden kaybolursa binanın katlarından birinde bir çıkış olduğunu belirtir. Bir tane bulmakta zorlanıyorsanız uzun bir mesafeye çıkın. Yaklaşık otuz beş bir şey, elli bir şey birim dışarı ve daha büyük binalarda asansörle orta sütunu kontrol edin. Büyük bir binanın tepesine ulaşmadan önce on ikinci kata giden çıkışı bulma ihtimaliniz yükselecektir. Arkadaşlar, bu videomuz da burada bitti. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir de zil tuşunu açın. Çat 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 çat. Konuşamıyorum. Çalsın.